Çitin arkasından birbirlerine efelendiler, kapı açılınca süt dökmüş kediye döndüler. Köpeklerin tepkisine kimse bir anlam veremedi. Biri kaçtı ama diğer dördü bekledi. Yolu kesip köpeğe geçit vermedi. Adeta mekanın sahibi biziz dedi. Köpek şaşırıp kaldı, hemen tabanları yağladı.
Anne baba uyuyor, çocuklar televizyon izliyordu. Tam o anda evin içine dev bir kertenkele girdi. Tayland'daki evin kapısı açıktı. Kertenkele sürünerek salona daldı. Uyuyan adamla kadının yanından geçip yan odaya girdi. Çocuklarsa büyük panik yaşadı. Kertenkeleden korkan çocukların çığlığıyla anne baba uyandı. Çocuklar eliyle kertenkelenin girdiği odayı işaret etti. Adam da evdeki davetsiz misafirin peşine düştü. Önce hayvanı buldu, sonra da elindeki sopayla kovalayarak dışarı çıkardı.
Elle est venue là, là.
Arenadan canlı yayın yapıyorlardı. Öfkeli boğa birden ortaya çıktı, tribüne atladı. İkisi de panikle kaçtı. O anlar böyle görüntülendi. Nehirdeki turistlerden hiç hoşlanmamıştı. Koşarak geldi, hortumuyla salı böyle devirdi. Öfkeli fil kim varsa sulara gömdü. İkisi de kuyruklarını salladı, kediye adeta tokat atıp şaşkına çevirdi. Zavallı hayvan çareyi kaçmakta buldu. Yerlerinde duramadılar. Biri dolabın üstüne zıplayıp havluya dolandı. Diğeri de kutunun içine gömüldü. Şaşkın kedilerin hali tebessüm ettirdi. Mamanın peşine takıldı ama ikram gecikince tepesi attı, patiyi atıp bardaktakileri devirdi. İlk kez görmüştü, boyuna posuna bakmadı, geri adım atmadı. Cesur kedi koca timsahı böyle kaçırdı.
Way not to mess with cats.
Hayvanat bahçesine gelenlere yeteneğini gösterdi. Dönerek dans eden gorilin şovu herkesten alkış aldı. Onlar miyavca iyi ki doğdun derken sevimli kedi de mumu söndürmek derdindeydi. Söndürme işini patisiyle halletti. Horoz kendince günaydın dedi. Sevimli köpek de onu böyle taklit etti. Sevimli ikili izleyenleri gülümsetti. Merakla bakıyordu. Transformers'a dönüşen oyuncak ödünü patlattı. Korkuyla kaçarken çatıdan düştü. Sakin sakin koştu ama engelin önünde durup başını eğdi. Jokey havada bir takla atıp kendini yerde buldu. Kaplanın balonu patlatmasıyla pembe toz etrafa saçıldı. Esrarengiz çift kız bebek müjdesini Dubai'deki şovla herkese böyle duyurdu. Tırmanmaya çalıştı, olmadı. Düşünce pes etti. Yeniden denemek zor gelince de yuvarlanmayı seçti. Ziyaretçisi ne yaptıysa o da aynısını tekrarladı. Rakun dans yeteneğini böyle konuşturdu.
Hem aç hem de bütün köpeklerden akıllıydı. Sahibinin verdiği mamayı yedi, sonra da sıranın başına geçti. Ne varsa midesine indirdi.
Aynaya baktı, en az onun kadar sevimli biri daha vardı ama o başkası sandı. Dakikalarca aynadaki aksiyle oynadı. Usulca yaklaştı, cüzdanı gözüne kestiren martı onu kaptığı gibi kaçtı. Sahibi de peşinden koştu, çığlığı bastı.